Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, Arapça Metin Okuma kırk üçüncü buluşmamızda yine beraberiz. Bugün sizlere çok kısa bir metin okuyacağım inşallah. Resimde görüyorsunuz Ali Tantavi'nin bir sözü ile alakalı. Hem yukarıdaki mavi yerdeki hem aşağıda beyaz platform üzerindeki yazı aynı yazı aslında. E, tekrarını aşağıda vermiş. Ben tabii orayı e, kırpmadım. Olduğu gibi aldım sizin için. Hem yukarısı hem aşağısı görünsün diye. Bakalım Ali Tantavi e, ne diyor bize? <clears throat> Evet, Ali Tantavi hakkında e, kısa bir bilgi vereyim sizlere. E, ailesi Mısır'dan Suriye'ye göç ediyor. E, Tanta ilinden, Tanta vilayetinden, Mısır'da bulunan Tanta şehrinden. Tabii bin dokuz yüz dokuz doğumlu e, kendisi. E, bin dokuz yüz dokuz Şam gözüküyor doğumu. Oraya yerleştikten sonra demek ki Şam'da dünyaya geldi. Mısır'dan geldikten sonra ailesi, ataları. Osmanlı taburunda e, tabur komutanlığı yapmış. E, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde doksan yaşında vefat ediyor. Çok değerli bir edebiyatçıdır. Çok değerli bir alimdir. Bakalım ne diyor? Allah rahmet eylesin. Ali Tantavi diyor ki, bu arada Ali Tantavi'nin kitaplarını e, Arapça metin e, o, takip eden kardeşlerimize tavsiye ederim şiddetle. Evet, bakalım ne diyor Ali Tantavi? Nahnu la yankusuna'l ilmu. Nahnu, biz, la yankusuna, bizi noksanlaştırmaz, el ilmu, bilgi. Ya ne demek istiyor Türkçe'ye çevirdiğimizde? Bizim noksanımız, bizim noksan tarafımız bilgi değildir. Yani bizi azaltan, bizi eksik gösteren, bizi noksanlaştıran bilgi değildir. Bilgi sorunumuz yoktur bizim. Bel bilakis yenkusuna şuru'u fil ameli bima ne'lemu. Bel bilakis yenkusuna, bizi eksilten, bizi noksanlaştıran şey eşşuru'u, başlamak, fil ameli, çalışmaya başlamak, bima ne'lemu, bildiğimizle amel etmeye başlamak. Daha doğrusu bir türlü bildiğimizle amel etmeye başlayamayışımız bizi eksiltiyor, bizi noksanlaştırıyor. Yani bizim bilgi problemimiz yok, bizim bildiğimizle amel etme, amel etme problemimiz var.
La, hayır. La yangusunel ilmu. Tekrar tekit olarak edebiyatçılar bunu yapar. <coughs> Hayır, hayır. La. La yangusunel ilmu. Bizi ilim, bilgi eksiltmiyor. Bizim eksik tarafımız bilgi değil kesinlikle. İnne kulle vahidin minna. Şüphesiz, hiç kuşkusuz, kulle vahidin minna, bizden her birimiz ya'lemu, bilir ki ennel kezibe şerrun. Yalan konuşmak kötüdür. Ve sıdka, doğru söz, doğru konuşmak hayrun, iyidir. Yani bizim her birimiz yalan konuşmanın kötü bir şey, doğru konuşmanın da e, yani güzel bir şey olduğunu, yalan konuşmanın kötü bir şey olduğunu, doğru konuşmanın da iyi bir şey olduğunu bilir. Ve kulle vahidin minna ya'lemu, bizden her birimiz bilir ki enne lil valideyni hukukan. Anne babanın bizim üzerimizde hakları olduğunu her birimiz çok iyi bilir. Ve enne sılater rahmi minel vacibati, ve sıla-i rahim edip akrabaları ziyaret etmek, onları e, ziyarete gidip e, aradaki bağları kuvvetlendirmek, onların problemleri varsa ilgilenmek, biliriz ki gerekli olan hususlar, hususlardandır. Her birimiz bunu çok iyi bilir. Ve ennel gışşe ve zulme vel udvane min esbabi gadabillahi. Üç şey söyledi. Yine bir bizim her birimiz çok iyi bilir ki ve ennel gışşe, gış nedir? Hile hurda, aldatmak. Peygamberimiz ne buyurmuş? Aldatan bizden değildir demiş. Ve ennel gışşe, evet aldatmak ve zulme, zulüm etmek, vel udvane, düşmanlık etmek. Tabi kardeşler arasında aldatmak, zulüm etmek, düşmanlık etmek kesinlikle doğru bir şey değil. Min esbabi gadabillahi. Bunlar Allahu Teala'nın gazabını üzerimize çeken sebeplerdendir bunlar. Velakinna, fakat biz la na'melu, amel etmiyoruz, uygulamıyoruz. Bihazellezi na'lemuhu. Evet, bu bildiğimiz doğru şeyleri bir türlü hayata geçiremiyoruz. Bildiğimiz hususları bir türlü yaşayamıyoruz. Evet, bir daha tekrarlayalım kısaca. Nahnu la yangusunel ilmu. Bizi eksilten şey bilgi değildir. Bel aksine yengusuna şuru'u fil ameli bima na'lemu.
Bildiklerimizle amel etmeye bir türlü başlayamayışımız bizi eksiltiyor. La, hayır. La yengusunel ilmu. Bizi eksilten bilgi değildir. Bizim noksanımız bilgi değildir. İnne kulle vahidin minna ya'lemu. Bizden her birimiz çok iyi bilir ki ennel kezibe şerrun. Yalan konuşmak, yalan söylemek kötüdür. Şerrun, kötüdür. Ve sıdka, doğruluk ve doğru konuşmak hayrun. Hayırlı bir iştir ve iyidir. Her birimiz bunları bilir. Yani her birimiz yalan konuşmanın kötü olduğunu, doğru konuşmanın iyi olduğunu bilir. Ve kulle vahidin minna ya'lemu. Bizden her birimiz çok iyi bilir ki enne lil valideyni hukukan. Anne babanın, valideynin bir takım hakları vardır üstümüzde. Hepimiz biliriz. Ve enne sılater rahmi minel vacibati. Ve sıla-i rahim yapmak, akrabayı koruyup gözetmek nedir? Vacip olan hususlardandır, gerekli olan hususlardandır. Hepimiz biliriz bunu. Ve ennel gışşe, aldatmak ve zulme zulmetmek vel udvane, düşmanlık etmek min esbabi gadabillahi, Allah'ın gazabını üzerimize çeken sebeplerdendir. Bunları biliriz. Velakinna, fakat biz la ne'melu, amel etmeyiz bir türlü. Bihazellezi ne'lemuhu, şu bildiğimiz şeyle bir türlü bildiğimiz hususlarla amel etmeyiz. Bunları hayata geçirmeyiz. Esas bizim problemimiz budur. Bizim problemimiz, e, meselemiz bilmemek değildir. Bildiklerimizi bir türlü uygulamamak, hayata geçirmemektir. Evet kıymetli Arapça severler, sizlerle Ali Tantavi'nin rahimehullah, Allah rahmet eylesin, bir kısa sözünü bilgiyle amel arasında, e, teori ile pratik arasında e, söylemiş olduğu güzel bir sözünü sizlerle paylaşmaya çalıştım. Cenab-ı Hak inşallah faydasını halk eder. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.